1998 Dünya Kupası finali. Herkes Ronaldo'dan büyük bir performans bekliyordu. Ama sahada dolaşan adam sanki o değildi. Finalden sadece saatler önce Ronaldo'nun kriz geçirdiği açıklandı. Hastaneye kaldırıldı, kadrodan çıkarıldı. Ama sonra ne olduysa birdenbire ilk 11'e geri döndü. Sahaya çıktı, evet. Ama bir hayalet gibi. Topa dokunamadı, koşamadı, mücadele edemedi. Brezilya 3-0 kaybetti. Ve herkes aynı şeyi sordu. Ronaldo'ya ne oldu? Komplo teorileri havada uçuştu. Nike baskı mı yaptı? Kupa Fransa'ya mı bırakıldı? Yoksa Ronaldo bir deneyim parçası mıydı? Hiç kimse net bir açıklama yapmadı. FIFA sustu, Brezilya sustu, Ronaldo bile yıllarca konuşmadı. Bu olay futbol tarihinin en büyük sırlarından biri olarak kaldı. Peki sence neydi bu işin aslı? Kader mi, komplo mu? Yorumlara yaz ve futbolun karanlık dosyaları için takip etmeyi unutma.